Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Güncellenen duyuruları yakından takip ediyorum ve gerekli noktalarda sizlerle anında paylaşmaya devam ediyorum. Arkadaşlarım, KYK yurtlarında bugün itibariyle yemek fiyatlarına bir güncelleme geldi ve dolayısıyla da zam yapılmış oldu. Zamlarla ilgili sizlere fayda sağlayacağı zaman seviniyorum. Fakat bu zam sizleri olumsuz etkileyecek biliyorum. Yapılan duyuruya baktığımız zaman sabah kahvaltısı 6 TL'den 8 TL'ye, akşam yemeğimiz ise 13 TL'den 17 TL'ye yükseltilmiştir arkadaşlar. Yapılan bu zammı nasıl değerlendiriyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve taleplerinizi de mutlaka CİMER'den belirtin arkadaşlar. Çünkü bu konu hakkında çalışmaların yapılması gerekiyor. Enflasyondan kaynaklı olarak almış olduğumuz burslar ya da krediler bizlere yetmemektedir. Bu konularla ilgili çalışmalar yapılıp destek olunması gerektiğini düşünüyorum. Bursları yakından takip ediyorum. Sizlere fayda sağlayacağını düşündüğüm ve güvenilir kaynaklardan burslar geldik yayınlamaya devam edeceğim. Bu tür duyuruları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Yemek gramajları ve fiyat listesinde gün içerisinde yayınlamaya çalışacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.